Değerli dostlarım, çocuk sabahtan akşama kadar çeşitli olaylar ve çeşitli şeylerle karşılaşır. Bunların bir bölümü belki de ilk kez gördüğü şeylerdir. Bu nedenle çocuk bir merak küpüdür. Gördüğü her şeyin ne olduğunu sorar. Tanımaya, denemeye, tadına bakmaya çalışır. Bıkmadan, usanmadan, sus artık demeden onu dinlemek ve cevaplamak gerekir. İster aileden, ister dışarıdan çocuğa karşı yapılacak en önemli gönüllü davranış onu dinlemektir. Dinlenen çocuk önemli olduğunu hisseder. Çocuğun kendine olan güveni ve öz saygısı gelişir. Çocuklarınızı iyi dinleyiniz, onlara önem veriniz.